Yiğit'in beni terk ettiği yetmedi. Bir de üstüne kızımı alıp gitti.
Ay Kübra, delirdin mi sen? Sen daha düne kadar Yiğit kızını kabullenmiyor diye ağlamıyor muydun? Ha? Oh ne güzel işte. Demek ki sahiplendi çocuğunu. Biraz bir aklını kullan, bir bırak. Madem bu çocuk ortada, kendi rızkını çıkaracak göreceksin. O Yiğit'i de dize getirecek. Senin dize getiremediğin o adamı, o mini minnacık bebek iki dakikada kendine kul köle edecek. Bak göreceksin. Bırak bakalım o Yiğit Efendi bir gece bir kızıyla bir uyusun bakalım kızının kokusuyla. Bir daha bırakabiliyor mu, ayrılabiliyor mu ondan?
Bir kahve içelim de kendimize gelelim. Hı?
Ya bırak Derya. Ben de kahve içecek hal mi kaldı?
Ya üzülme. Konuşacağım ben Yiğit'le. Senin bir suçun yok ki. Bütün suç benim. Ben içirdim sana zorla uyku ilacını. Senin anneliğinde bir problem yok.
Ya hiç dinler mi seni? Hastanede görmen lazım, gözü dönmüş. Zaten alevlenince kimse söndüremiyor biliyorsun Yiğit'i.
Bilmez miyim? Bilirim.
Benim yine de ne olursa olsun bir gözümü Elif'in üzerinden ayırmamam gerekiyordu. Ah ben bunu nasıl yaptım ya? Nasıl yaptım?
Ya Kübra tamam. Kendimi daha kötü hissediyorum. Lütfen. Yani ben de kime ne diyeceğimi şaşırdım artık. Benim yüzümden oldu. Ayrıca insanlık hali. Senin evladın sonuçta. Bilerek mi yaptın? İster misin böyle bir şey olsun? Ya gözün üzerinde olsa bile düşebilirdi yani. Hem Allah korusun hiçbir şey olmadı.
Çok şükür.
Emir arıyor, geldiler galiba. Alo.
Ben dinliyorum.
Geldiniz mi? Tamam.
Dur anneciğim şöyle yastığını ayarlayayım. Sen şöyle güzelce dinlen.
Tamam, iyi iyi. İyi. Ah. Torunum nerede?
Ee, Kübra. Kübracığım.
Geldim. Çorba yaptım. İçirelim de sıcak sıcak içi ısınsın.
Canım sen bunu ver. Ee, Elif'i getirir misin?
Ee, çorbayı sen içirir misin Derya?
Elif'e bir şey oldu. Ha? Elif'e bir şey oldu.
Yok anneciğim, Elif'e hiçbir şey olmadı.
Yok, hiçbir şey yok. Merak etme, iyi gayet. Geliyoruz zaten şimdi biz de.
İstemem. Onun eli lezzetsiz zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.